Limyra Antik Kenti'nin köprüsündeyiz. Burası Limyra kentinden yaklaşık 3 kilometre kadar daha doğuda. Hafif kuzeyi. Kuzeydoğusunda diyelim. Şu anda sera, camaken ağaçların arasında kalmış. Maalesef bu tarihi köprü. Burada tuğla. Kenarları böyle taş. Bir sürü böyle kemer var. Tuğlalar nasıl böyle harçlara doldurulmuş. Muhtemelen Roma Bizans dönemi. En az 1500 yıllık bir taş köprü burası. Ve uzun. Ve etrafını çöplerle dolmuş. Burada bir şekilde görüyorsunuz ağacın kökü böyle kemerden geçmiş. Tabi zaman içerisinde burası toprakla dolmuş. Eskiden burada gürül gürül sular akıyormuştur. Taşlar burada. Evet, şimdi tarihi Limyra Köprüsü'nün üzerinden biraz yürüyelim bakalım. Yaklaşık kaç metre? Arkası yaklaşık bir 200 metre kadar yürüdük. Buradan böyle bir devam edelim. Hemen yanında böyle böğürtlen ağaçları var tabi. Kurumuş bunlar güneşin bağrında. Daha 2 gün önce Olimpos'ta vardı. Ha, burada var, kurumamış böğürtlenler var. Benim favori meyvemdir. My favorite fruit. I love this fruit. Leka. Tabi biraz tozlu ama yapacak bir şey yok. Doğa sonuçta burası. Bayılırım. Rahmetli babaannem bana bundan hep reçelini yapardı. Yaklaşık 90 yaşına kadar yaptı. Ekşi ekşi. Miko. Mükemmel. Antik yollara devam. Daha önce Limyra kentine defalarca geldim ama köprüsüne gelmek bir türlü kısmet olmamıştı. Tabi artık suların yönlerine tarlalara vermiş insanlar.
Köprü epey uzunmuş, devam ediyor. Bir yaklaşık 500 metre kadar yürüdük. Tahminimce 500 metre kadar daha var herhalde. Çünkü karşı yol gözüküyor. 1 kilometre yakın bir köprü burası. Evet, antik köprüde gene. Oo, ende iyiymiş, ende. Öf öf öf. Böğürtlenlere bak. Hı-hı. Miko. Antik köprüde böğürtlen keyfi. Az önce Rodiopolis Antik Kenti'ne gezdik. Şimdi Limyra Köprüsü. Arkasından Limyra Antik Kenti'nin kendisine gezeceğiz. Ondan sonra Mira Antik Kenti, Aziz Nikolas Kilisesi. Vakit kalırsa da Andriake Müzesi, Andriake Antik Kenti'ni gezmeye çalışacağız. Tabi aralarda bir yüzme molası, mağaralı koyu yapılabilir. Zaman kalmaz ama hiç sanmıyorum. Bir ihtimal çok düşük de olsa belki bir Sülüklü plajında yüzme keyfi de yapılabilir. Hayaller hayaller. Evet. Köprünün yan tarafı böyle çıkıntılar var böyle. Yan taraflar tuğla. Her yerde böğürtlen var. Mükemmel ya. Benim şu ana kadar yürüdüğüm en uzun antik köprü. Köprünün hemen yanında böyle evler var. Zorlasak araba bile geçer herhalde buradan ama köprüye yazık. Muhtemelen buradan geçiyordur böyle motorlular falan. Umarım geçmezler. Evet, buraya böyle merdiven yapmışlar. Tabii merdiven sonra yapılmış belli. Burada böyle yuvarlak bir şey var. Sıvasız köy evi.
Evet. Yolun sonuna geldik. Evet, kola içmişler, bırakmışlar çöplerini buraya. Su burada. Motorcu kızlar var. Köprünün başlangıcı burası. <clears throat> Limyra Köprüsü. Yaklaşık 1 kilometrelik bir köprü. Mükemmel. Gelin görün. Hemen ana yolun kenarında. Evet, videoyu sonlandırmıştım ama şunu görmenizi istedik. Evet. Diğerleri hep böyle tarlaların altında kaldığı için böyle kemer çok fazla belli olmuyor ama burada direkt böyle belli oluyor. Harçların arasına, tuğlaların arasına harçlar sıkıştırılmış. Üzerine büyük taşlar. Tuğla. Mükemmel. Limyra Köprüsü. Şimdi tekrardan köprünün diğer tarafına gideceğiz. Çünkü araba o tarafta kaldı. Vallahi cennette yaşıyoruz. Antik Limyra Köprüsü. Bir uçtan bir uca 1 kilometre kadar mesafe. Sapasağlam ayakta kalmış. Kesinlikle gezilip görülmesi gereken yerler listesinde. Eğer böyle tarihe, doğaya merakınız varsa gelip görün. En kötü ihtimal meyve yersiniz. Bir sürü böyle böğürtlen var. Evet. Eğer aşağı uçmasa ki bir sürü böğürtlen var şurada. En sevdiğim meyve. Gelin böğürtleninizi yiyin. Antik köprüde böyle yürüyün. Limyra Köprüsü'nde böğürtlen keyfi.